Guguk guguk guguk. Herkese selam. Neredeyiz? Adrasan'a geldik. Ve Adrasan'ın sol tarafındaki dere boyundayız. Buradan size iki mekan göstereceğiz. Hadi bakalım. Evet, buraya biz bayıldık. Çiçekleri çok güzel görünüyordu. Ördekleri ve çiçekleriyle güzel bir mekan. Evet, neresi? Arikanda River Garden Hotel Restoran. Alabalık ve şurada çok güzel nar ağacı ve Adrasan'ın tepeleri. Girişte detaylı mı detaylı bir menü. Şöyle biraz da yakından geçelim. Evet, ne diyor? Lütfen rezervasyon yapın diyor. Rezervasyon söyleyebilsem daha iyi olacaktı. Evet, buralarda deniz sonrası tam dinlenmelik, deniz sıcağından böyle serine kaçmalık yerler.
Deyip de yakışıklı deyip de çay katmışlar. Ben erkek değil ki. Geri zekalı.
Hadi canım, hadi canım.
Evet, şu uçtan başlayalım. Akşamları da ışıl ışıl olur galiba buralar. Shorts olarak akşam videosu da ekleriz. Evet, bu videolar için kanalımıza bekliyoruz. Abone olmayı, tavsiye etmeyi unutmuyoruz. Evet, keyifli mi keyifli mi salıncaklar, hamaklar. Merhaba. Evet, burada da oturma yerleri yapmışlar. Şark köşeleri. Köprünün altı da güzel, üstü de güzel. Evet, şimdi bir aşağıdaki mekanı da gösterelim.
Bana dön. Evet, ilk mekanımız bu şekildeydi. Hemen alt tarafta bir tane daha var. Ona da bir bakalım nasıl mı? Yani buradan iki örnek yeterli olur diye düşünüyoruz. Hepsini çekmenin imkanı yok. Ama shorts olarak akşam videosu da yapmayı istiyoruz, bakalım. Onun için de bekleriz. Evet, burası Paradise. Buranın girişi çok güzel.
Yok diyor, ilk defa yapıyor. Yani soğuk yemedim. Yani bir de tepsi yapıyoruz. Hoş geldiniz.
Hadi. Merhaba.
Merhaba. Kamera çekiyoruz.
Evet, video çekiyoruz.
Evet.
Ee, fiyat listesi nerededir?
Ne olarak yemek?
Hoş geldiniz. Burası Paradise.
Merhaba.
Ee, Antalya'nın Adrasan gözde yeri.
Evet.
Çok güzel bir yer.
Evet.
Bungalovlarımız var. Çıkın çıkın gelin.
Evet.
Fiyatlarımız şöyle efendim.
Şöyle bakalım o zaman şurada.
Şey
Büyük bir menü yok muydu?
Maalesef.
Öyle mi? İyi. Tabii tabii. Çeksin.
Evet. Menüden de birkaç örnek göstermiş olduk. Kulüp Paradise.
Evet, Paradise.
İçeride bir bakalım.
Tabii ki buyurun.
Evet, reklamlar, turist geziyor. <laughs> Evet, YouTube Turist Geziyor kanalı.
Turist geziyor.
Reklam da yapmış olduk.
Geçin geçin içeri doğru geçin.
Geçeceğim de buraları çeke çeke ilerleyeyim. Evet, burada da gayet güzel, keyifli masalar.
Selam ördek. Evet, su içinde hamaklar. Güzel yeşil mi yeşil bir bahçe. Ve gayet de serin.
Müşterileri de çekebilirsin yani, sıkıntı yok bizden.
Tabii tabii çekiyoruz. Hepsini çekiyoruz.
YouTube kanalı da.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, böyle güzel oturma mekanları mevcut. Fıkık fıkık fıkık. Bu ördekler de çok. Her yer ördek. <laughs>
Limonlu saat yok ya. Limonlu mu? Hayır hayır, şeyi, şeyini
Çiçekleri de ayrı güzel. Evet, Club Paradise da bu şekildeydi. Ee, diğer videolar için bekliyoruz kanalımıza. Hoşça kalın.